Merhabalar, ismim Turgay Ateş.
İsmim Eyüp Abukan.
Ben Mehmet Bilgin.
Ben Asil Selahattin Şimşek.
Üreticiyim.
Domates üreticisiyim.
Örtü altı üretimde en büyük zararlımız tuta absolutedir.
Tuta kelebeği baş belamız. Yani seralarda zararı çok büyük.
Tutayla mücadele etmediğimiz zaman ürün kaybımıza neden oluyor. İhracata domates veremiyoruz.
Bununla mücadele etmezsek neredeyse hiç ürün almama derecesine geliyoruz.
Meyve ağaç yapısını bozuyor. Mesela yediği zaman meyve kalitesini çok düşürüyor. Pazar payımızı kat kat düşürüyor.
Sezon boyun düzenli ilaçlama yapmazsak verim kaybımız %90'lara kadar dayanır.
Hem zarar ediyoruz hem de tonaj alamıyoruz.
Radiant ilacımızı piyasaya ilk çıktığı günden beri kullanıyoruz. Bitkimizin hem yeşil aksamda yapraktaki zararlısına karşı hem meyvedeki zararlılığına karşı tuta'da Radiant etkin bir ilaç.
Ani etkisi ve uzun süreli koruması biz çiftçilere çok güzel bir avantaj. Diğer ilaçlarla da kıyasladığımız zaman diğer ilaçları da kullanıyoruz. Ama en güzel Radiant'ta hızlı ve uzun süreli etkili çözüm elde ediyoruz.
Radiant kısa hasat süresi sayesinde bize avantaj sağlıyor. Aynı zamanda seramızda kullandığımız bambu arılarına olan kısa kullanım süresi de arılarda bize en büyük desteği sağlıyor.
Bundan dolayı hala gönül rahatlığına inebiliyoruz. İhracatta bir sıkıntı olmadığı için bütün çiftçi arkadaşlarımıza tavsiye ederiz.
Radiant Tuta'daki başarısının yanı sıra diğer bir avantajı da trips zararlarına karşı da etkin bir sonuç veriyor. Bu da bizim hem tek ilaçla iki zararla karşı mücadelemizi başarılı sonuçlandırıyor hem de zamanla kazandırıyor.
Buradan Corteva firmasına da ayrıca özellikle teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir ürünü biz çiftçilere kazandırdığı için. Çift mücadele hem Trips'te hem Tuta'da çok mükemmel bir ilaç. Ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum.